Engin Usta merhaba.
Merhaba Ezgi.
İlk sorumla başlıyorum. Ee, kendi arabamıza yapabileceğimiz en basit bakımlar ve kontroller nelerdir? Bunları bize gösterir misin?
Evet. Ee, aracımızı periyodik olarak sürekli servislere, e, özel atölyelere götürüyoruz bakım zamanında. Ama e, ara ara uzun yola çıkacağımız zaman ya da e, vaktimiz oldukça kendimizin de e, yapacağı basit kontroller var. Bunlardan biraz bahsedelim istersen.
Tabii.
Şimdi aracımızın e, soğutma suyu var burada. E, bu soğutma suyunun maksimum ve minimum işaretleri var. Bu e, soğutma suyumuzun sürekli seviyesini kontrol etmek durumundayız. Eğer su seviyemiz eksilmişse su seviyemizin e, tamamlanması gerekir. E, bu su seviyesi yaklaşık e, ayda çok küçük miktarlarda e, kayıplar olabilir e, uçmadan mütevellit. Ama ciddi bir su kaybı varsa mutlaka bir yetkili serviste ya da e, bir atölyede su kaçağının sebebine bakmak gerekir. Su kaçağının sebebi sistemin boruları, e, su pompası, kalorifer peteği ya da radyatör gibi soğutma sistemi aksamlarından herhangi biri olabilir. E, bunu kontrol altında tutmak son derece önemlidir. Ayrıca kışın donmaması için mutlaka antifriz takviyesi yapmak şarttır. Bunun dışında yine uzun yola çıkmadan aracımızın cam suyunun tamamlanması gerekir. Bu aracımızın ön ve arka camındaki su fıskiyelerinin bastığımız zaman camımızı temizlemek için bize e, su gönderen sistemin deposudur. E, bunun dışında yine motor yağımızı kontrol etmemiz gerekir. Motor yağını kontrol ederken aracın düz bir zeminde olması çok önemli. Düz bir zeminde olması çok önemli. İstop edilmiş ve istop edildikten en az bir beş dakika geçmiş olması gerekiyor. Çünkü yağın tam olarak süzülmesi ve tam seviyeyi tespit etmek adına bu çok önemlidir. Ee, yağ çubuğumuzu tam kapalıken önce bir ilk kez bir defadan çekiyoruz ve siliyoruz. Evet. Sonra çubuğumuzu yerleştirip tekrar çıkartıyoruz. Şöyle bir bakalım. Bakın bir alt nokta ve üst nokta var. Alt nokta minimum, üst nokta maksimum seviyesini gösterir. E, standarttır. Her iki nokta arasında bir litreyi temsil eder.
Her iki nokta arası bir litreyi temsil eder. Olması gereken yer, e, ehliyet sınavına girdiyseniz e, öğrenmişsinizdir. İki çizgi arasıdır. Ama maksimum seviyesinde olması da e, yeterlidir. Evet, motor yağımızı da kontrol ettikten ve seviyesinin tam olduğunu gördükten sonra burada bir e, power direksiyon sıvımız var. Power direksiyon sıvımızın görevi e, direksiyonumuzun sağa sola döndürürken bize bu e, sistem yardımıyla e, direksiyonu yumuşak ve daha kolay döndürmemizi sağlıyor. Power direksiyon sıvısının da yine minimum ve maksimum seviyeleri vardır, çizgileri vardır. E, bunu da sürekli kontrol etmemiz gerekir. Yine burada bir e, kayıp olmaması gerekiyor. Çünkü burada bir kaybın olması demek sistemde bir kaçak olduğu anlamına geliyor. Direksiyon kutusunda, borularda ya da direksiyon pompasında bir kaçak olduğu anlamına geliyor. E, belli periyotlarda e, bu sıvının da yenilenmesi, değiştirilmesi önemlidir. Sistem içerisinde sistemi korumak adına. E, ama eksiltmemesi çok önem teşkil ediyor. Eğer eksiltme varsa sistemde mutlaka bir kaçak vardır ve bu kaçağı da e, uzman bir kişi tarafından kontrol edilmesi gerekiyor. Bunun dışında aracımızın burada hidrolik fren yağı var. Bu da yine fren sistemimizin fren sistemimizin en önemli e, sıvılarından bir tanesi. Hidrolik fren sıvısı havadaki nemi emebilme özelliğine sahip tek sıvıdır. Dolayısıyla fren hidrolik sıvısının belli periyotlarda mutlak surette yenilenmesi gerekir. Bu sıvının ne zaman değişeceğine dair e, özel aletler vardır. Sıvıyı, e, o aleti kalem gibidir. Hidrolik sıvısının içine daldırırsınız. Basarsınız, içer, içindeki yağın içindeki e, su miktarını ölçer. Nem miktarını ölçer. Yüksek bir neme sahipse değişim zamanı geldiğini gösterir. Eğer e, çok fazla nem yoksa kullanabileceğini gösterir. Bunun bir level seviyesi vardır. Mutlak surette bunu da kontrol etmekte fayda var. Buradaki sıvının da yine normal şartlarda eksilmemesi gerekir. Eğer burada çok ciddi bir eksilme varsa fren sisteminde bir kaçak var demektir. Ya da fren balatalarımız artık aşınmış ve bitiyor anlamına gelir. Dolayısıyla fren sıvımızın da e, sürekli eksilen bir haznede olmaması gerektiği önemli vurgulamak isterim. E, bunun dışında manuel araçlarda değil ama otomatik araçlarda otomatik şanzıman yağ seviyesi vardır. Yine bu şan, otomatik şanzıman yağ seviyesini çubuğumuzda e, Hot ve cold, yani sıcak ve soğuk olmak üzere iki ayrı ölçü alanı vardır. Aracımız sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk tarafına bakarak otomatik şanzıman yağı seviyesini kontrol etmemiz gerekir. Bunun dışında gözle yapacağımız kontroller vardır. Herhangi bir yağ kaçak kontrolü, su kaçak kontrolü, görsel olarak herhangi bir kaçak var mı yok mu bunu kontrol etmemiz gerekir. Ee, yine uzun yola çıkmadan önce aracımızın farları, sinyalleri, kısa ve uzun e, ampulleri, lastik havaları, e, bunları kontrol ederek e, araçla yola çıkmadan önce bu kısa bakımları yaparsak bize güvenli ve sürüş emniyeti sağlayacak bir e, e, imkan tanır.
Çok teşekkür ediyorum. Benim için çok faydalı oldu bu bilgiler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.